Yukarı mı Teo?
Aşağı indim aşağı.
Adam indi lan. Tam önümde adam var. Zırh aldı ama.
O iki tane hemlock var bende de. Şaşırdık mı? Ne tarafa?
Reloading.
İndi indi indi. Al onu. Çok az. Adam almaya git. Adam yanına geliyor.
Got our squad mate's banner.
Hemen getireceğim burada. Sen orada dur.
Kill leader appointed.
Ne oldu? Abi böyle bir şey. Bizim adama bağlayacaklardı. Altta bekledim. Atladı. Pat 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 bir vurdum.
Hit here.
Aldı mı acaba diğer arkadaş? Buradaymış salak. A F K mı kaldı? Ne yaptı bu?
May find loot over there.
They spotted me.
Kırıldı.
I'm taking shots. Watch yourself.
Ah, Q ile kaçtı.
Nereye gitti lan?
Son anda kaçtı.
There's another squad attacking.
Yok artık ya.
Son saniye ya.
Bir tane daha adam geliyor.
Yakaladım piçi.
I downed an enemy.
Kaç oradan.
Yakaladım piçi, indirdim valla.
Recharging my sh-
İndirdin mi?
Whole squad's down.
Oo, fena ya. Portalla beni almaya çalış.
Reloading.
Portalla, portalla.
This won't hurt. Hold.
Geldim. Q yap kaç.
Phasing.
Lan!
Give me a second. Fixing up.
Nerede gördüm?
Opening fire.
İşte bu!
Need to recharge my shields.
Demin beni vuran piçi aldı.
Adama gidiyorum.
Tamam geliyorum ben de.
Punching a tunnel.
I set the portal.
Teo ateş ediyorlar, dikkat et.
Taking damage.
Deploying a variable. Recharging shields. I'm recalling my drone.
Muazzam kaçtık ya.
Throwing Arc Star. Arc Star out.
It's a sniper.
Sniper var. Ah ulan ah, Heaven olacak. Ah. Loba geldi.
Yeah, I put one down.
Önümüze geldi.
Yine ne alalım?
Subject spotted.
Abi şuraya şuraya fokus, şuraya şuraya şuraya. Tamam. O da indi.
Killed one. That's one.
Çok güzel.
Kırıldı.
Enemy down.
yedi mermim kaldı.
İndir abi.
Reloading. Introducing a new variable. Enemy over there.
Abi ineni...
Tamam dur, mermi mermi.
Deploying a variable.
Tamam al abi. Bende de hiç yok.
Gas trap deployed.
Light ammo here.
İçerideki de indi mi? Tamam bu da indi. Adam basıyor lan.
You know I see. Taking fire.
Setting up.
Koş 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 koş. Güzel güzel. Güzel ulti.
Portal's ready.
My vision is clear. My vision is clear. My vision is clear.
Nerede lan adamlar? Anladık, clear.
They'll see everything.
Nerede?
Yukarıdalar galiba.
Çatıdalar.
Putting an eye in the sky.
Kraber here.
Kraber var Teo.
Arkamda.
What is attacking us?
At abi. Abi şuraya.
Getting shot at.
Teo ölme.
Ben ölmem de adam. Adamın yanına, adamın yanına. Biri daha indi.
I can recharging shields. Killed one. That's one step.
Geldi.
Arkamda, arkamda.
forty-five seconds, rings close.
Arcstar out.
Recharging my shields.
Shift basıyorum.
We should conduct a search right here.
Aa! Hadi oğlum.
Teo gel, pozisyon alacağız gel.
Abi bacağının arasından geçiyor bütün mermiler ya.
Enemy spotted.
Güzel. Bu da gitti.
All the squad is dropped for good.
Only two other squads left.
Subject spotted. Firing up. Taking fire. Signaling my drone back.
Punch.
Abi kapat, portalı kapat, portalı kapat.
Portal. Getting shot at. Reloading. That's the last of that. Beginning ring countdown.
Arkamızda.
Need.
Şurada. Var tekmiş.
Oğlum adam efsane oynadı lan.
Adam da güzel oynadı.
Efsane oynadı oğlum adam. Son takımdan birini var. on altı falan vurdum ha. on altı ile öldü direkt.
Kardeşim adam iyi oynadı, iyi. Gerçekten mükemmel oynadı ya. İnanılmaz oynadı.
<laughs> Tamam, alt tarafı dokuz kilo almış ya.
Amına koyayım burada sanki dokuz kill almayan.
<laughs>
Çok güzel.
Doğukan'ı çatıda bıraktık, hadi bakalım.
Tamam tamam ben bunu atarım. Sen kapıyı bul kanka. Amına koyayım ufak da vurulmuyor ha.
Oğlum gel loot yapalım lan. İnerse sadece Doğukan insin bari. Doğukan geldi mi şu an? Gelmiş tamam.
Geldi mi ha? altmış tane verdim oğlum. Babandan çok benim emeğim var lan senin üstünde. Şuradan dolaşıyor. Üste.
Listen up, I'm getting shot at.
Nice.
Reloading.
Diğeri de geldi.
Enemy down.
Geldi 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 geldi.
I defeated the fire squad. You are one step closer to winning.
Kırıldı.
Reloading. Say what? Whole squad knocked.
Prowler var. Evi var burada iki parti.
Yanım Select Fire var mı?
Yok. Adam var.
Adam geldi. Önümde. Spit fire.
Octane kırık. Octane kırık.
Ratatatatatatatata.
Aşırı low.
Enemy taken out. I'm down.
İndim. İkisi de burada. Şu Octane çok az abi. Şu Octane çok az. Bana finisher çekiyor. Şarjını doldurdu.
Kanka o kadar low ki.
Süpersin be.
This won't hurt. Hold on.
Zırhını dolduruyordu az kalsın.
Keşke
Spit fire. Adam hiç fark etmedi bile ya.
bir dakika koruyun. Vay ızdırabını. Nereye gittin oğlum? Düzgün bir yere gideydin korurduk. Oğlum adam var lan. Ha siz yürüyor musunuz?
Geldi Doğukan.
Hostile close.
Hayır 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 ya. Üf, Sea of Thieves'den dolayı E'ye basacağım, F'ye bas.
Might be something good this way. Firing! Come on, this way. I'm spotted.
Oğlum bir pozisyon alsaydık. Terörist gibi daldı. <laughs>
Çok sinirlendim kanka.
Come and get your birthday present.
Neden bilmiyorum.
Ben her zaman Hulk gibisin. Kırdım onu. Moru kırdım.
Onu sikeyim. Kraven var oğlum onda.
Evet abi çok fena vuruyor.
Ananı sikeyim. Another squad falan. Lan!
Arkamdan geldi.
Düştü şeye gitti.
O basacak burayı Doğuk.
Geri.
Abi ben canım yetmez.
Go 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 go.
Canım yetmez. Yetmedi.
Run to the Volkan çıkarım.
Birbirinize vurur musunuz artık?
Run for your life.
Doğukan hayatımda gördüğüm en iyi playlerden biriydi abi.
Nasıl oluyormuş?
Contact with enemy. Enemy down.
Kaçtı be.
Catching myself up.
Three squad beyler. Hadi gidelim o zaman, ne yapalım?
Let's explore this way.
Ananı sikeyim, çok ortadayız ya. Hadi bakalım, gerildim. Ne yapayım?
İçerideyiz şu an. Ringdeyiz.
Şu eve meve bir yere girek.
Bul abi bir ev.
Kardeşim açık alan fobim var.
Oğlum bu nasıl bir yer ama ya.
Let's go this way.
Ama adam akıllı çatısınlar, öyle bir iki sıkmalarını beklemiyorum, sonra piç gibi biz ortada kalıyoruz. Yatın abi. Kesinlikle hareket etmeyin. Üstümüzden atlayacaklar. Basacağız mermiyi. Vuracağız. Neyse.
Ne taraf? O neydi oğlum? Nereye sıkıyor o adam ya?
Aga aga ananı sikeyim. <coughs> Crack crack crack.
Devotion öldü ve şampiyonuz abi.
Aa ikisi de solaymış lan. Vay amına koyayım.
Harikasın ya. Uf.
Aman boş yere o kadar yattık ya.
Güzeldi. Süperdiniz beyler.
Adam geldi.
Gelir tabii. Lan ne güzel Q attı be. Arkanda Teo, arkanda. Arkanda Teo. Mavi zırhı al. Kırdım. Kırdım, indim.
Ha kapıyı açtım ha. Ah.
Ah. Harikasın.
Lan onu niye açtınız? Aha aldım.
Adam burada, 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 burada.
Koru beni. Nuray'ı kaldır.
Of, hiç H P'si yok. Hiç H P'si yok. Sıfır H P'si.
İçeride abi trap attı.
Lan. G P S yok dedin, üç yirmi vurdum lan.
Adam. Yani işte o kadar yok işte.
En az doksan eder.
<laughs> Senin için hiç mi bu?
Beni kaldır.
<laughs>
Yine ben öldüm.
Şuradan Bloodhound Q'yu attı.
Hey, someone's got to take out that new kill leader. They're too cocky.
Decoy gönder.
Bamboozles for the fools. You know, it was better in my mind.
Aha geliyor. Şurada.
Contact with target. Firing. Reloading.
Kırıldı, düştü.
Down. Calling the airstrike.
Threw my grenade out.
Vuruyor.
Reloading.
İndi.
Killed an enemy.
Oğlum nasıl vurdum kırık diye ya. Uzaktan biri vuruyor Teo.
Reloading.
Abi koş koş koş. Adam çok az.
Hostile
Şurada.
Damn, he's good looking.
spotted. Frag out.
Koş koş koş.
Grenade out.
Çok az.
One down.
Firing.
Reloading.
I'm getting shot.
I killed an enemy.
Yani.
İçeride güç basıyor. Gel gel gel.
Whoa, we got another squad here.
O Charge Rifle başka squad.
Hey, I'm getting shot. Reloading.
Siktir git lan.
That's it, brothers.
O.
Whole squad dropped.
O Bloodhound da indi galiba ya. Geldi.
Firing. Reloading.
Ha, o Bloodhound bu Bloodhound.
Watch out, brothers. We got another squad.
Pops.
Do this. Give me my shields a recharge.
Geliyor.
Recharging shields.
Ko- koru orayı.
One sec, healing up. Bad news, I'm down.
I'm down.
Woo!
Harikaydın.
Hey, that was the last one. He just dropped from exhaustion. Ha ha. Hey, hey, brothers. No worries, brother. I got you.
Anasını siktim ya.
Evet, süper oynadın.
Of.
Healing up. Give me a sec.
Dar alanda Mastiff. Ya Mastiff'in tüm noktaları vurdu yani, öyle diyeyim.
One sec.
Burada.
Target over there.
Only two bad guy squads left.
Ne diyor ya? Yakınlar. Köprünün orada. Uç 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 uç. Adamların yanında ultini aç, tamam. Kaçmak için kullanma. Karıştırmak için kullan. Şimdi düşürecek onları. Alttan gidiyorum. Düştü. Az kaldı. Diğeri de düşecek şimdi. Gel gel.
Frag out.
İçeride.
Fired. They're hitting me.
Dome shield out.
Using the decoy escape. You got bamboozled. Look at you.
İçeride soldan da al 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 al.
Giving my shields a recharge.
Wow, işte bu be.
Ne yaptın oğlum?
Tam zamanında ya.
Ben bir tane bile kill almadım oğlum ya.
<laughs>
Oğlum damage'ım yok daha, sen ne yaptın Teo ya?
Oha.
<laughs>
You are the Apex Champions.
Oğlum hiç tahmin etmiyordum. Pathfinder'daymış. Onlarda o salak vardı. Onu görememiştim. Ananı siktim.
Şuraya bak, killim yok ya.
<laughs>
Adam yedi kill'le şampiyon direkt.
Ve damage'e bak.
iki yüz elli ikiye bin.
<laughs>
Direkt düz bin.
Bin direkt hani bin tam yani tam. <laughs>
Tertemiz abi.
Helal.
Tam bin vurmuşum ya. Hesapladım abi.
Kesin, evet kesin. Calculated.
This fucking mountain man.